Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle Anneler Günü indirimlerinden yaptığım kozmetik alışverişini paylaşacağım. Ee, uzun zamandır yapılan en güzel indirimler sanırım Anneler Günü'nde oldu. Nascita'nın online sitesinde yüzde kırk indirim vardı. Ben bu indirimden yararlandım. Flormar'da yüzde kırk indirim vardı. Boyner'de üç yüz T L'ye yetmiş beş T L'ye indirim vardı. Zaten Gratis Watsons, onlardan bahsetmiyorum bile, direkt indirime girdi. Ben de uzun zamandır merak ettiğim, yapmayı düşündüğüm, yapmak istediğim birçok şeyden nasibimi aldım. Şu şekilde, aman düşecek. Kocaman bir kutunun içerisinde ürünlerim var. E, MAC'in de yüzde yirmi indirimi vardı ve ben de merak ettiğim Teddy göz kalemini aldım. Hatta şu an gözümde de Teddy var. E, içine ve dışına tamamen çekip çerçeveleyip siyah, e, maskarayla sabitledim. Çok da hoşuma gitti bu makyaj. Uzun süre kullanacağımı düşündüğüm bir kalem. yüzde yirmi indirimden aldım. Bir diğer aldığım ürün Gratis'ten Wet n Wild'ın kontür paleti. Bu palet bildiğiniz gibi çok meşhur. Ee, normalde şu rengi banana powder'lara benziyor. Ee, zaten sarı göz altını sabitlemekte kullanılıyor. Kullanıyor, e, birçok blogger. Ama asıl amacı kontür, yani paletteki amacı kontür. Ee, aydınlatma kısmını kullanabilirsiniz ya da işte göz altınızı sabitleme amacıyla kullanabilirsiniz. Herkes bunu çok sevip diğerini kullanmıyor. Ben tam tersi bronzer rengini çok sevdim. Bronzer şu an suratımda var. Kontür de yaptım. Ee, bronzer olarak da kullanabileceğim güzel bir renk. Fiyatı on dört liraya düşmüştü. Kocaman bir palet. Ee, mililitresi gramı on iki nokta beş gram. Uzun süre kullanılabilecek kadar büyük bir, e, ürün. Yine Gratis'ten aldığım bir diğer ürünse Eclipse'in, e, kalem açacağı. MAC'ten kalem aldığınızda direkt size sordukları MAC açacağınız var mı? Sanki başka bir açacak kaleminizi açmıyormuş gibi, e, çok yüklü bir ücrete açacak satıyorlar. Onun yerine Eclipse'in bu ürününü kullanabilirsiniz. Gerçekten MAC ürünleri de gayet normal bir şekilde giriyor. Hem büyük hem küçük gözü var. iki buçuk liraya aldım. Yine aynı şekilde Eclipse ürünlerinde de Gratis'te indirim vardı. Bir diğer aldığım ürün Hask'ın kokonat yağı. Ben bu ürünü kullanmadım ama saçlarım kıvırcık. Kıvırcık saçların en büyük sorunu bir süre sonra, e, kabarıklaşması ve kurumasıdır. Gün içerisinde çantama atıp kullanmayı düşündüğüm bir ürün. Bir diğer gratis alışverişinden nasiplendiğim ürünse Meet Matte Trimoni, e, far paleti. Mat renklerden oluşuyor. Paleti çok sevdim. Zaten mat renkli bir palet arıyordum. Gayet güzel bir palet. Ee, sanırım iki çeşidi daha var. Ee, Meet Matte normal olan ve Meet Matte Amor diye başka bir palet daha var. Ben bunu seçtim. Renkleri de hoşuma gitti.
Ve bir yurt dışı alışverişim var. Ee, Fit Me Concealer aldım. Ben Nars'ın Concealer'ını da çok beğenmiştim. Radiant Concealer'ını. Ee, bloglarda muadil olarak gösteriliyor. Gerçekten ben kolay kolay concealer sevmiyorum. Direkt e, torbalanıyor, gözaltıma doluyor, çizgileniyor ya da tam olarak kapatmıyor. Bu ürün ne çizgilenme sorunu yaşadım. Şu an göz altlarımda da bu ürün var. Çizgilenme sorunu da yaşamadım. Kapatması da gayet başarılı, incecik bir ürün. Şöyle swatchlayabilirim de sizin için. Köpük gibi kıvamı, incecik. Şöyle bendeki rengi yirmi. İnşallah ülkemize de yakın zamanda bu ürün de gelir. Geri kalan alışverişlerim Nascita alışverişi. Ee, yüzde kırk indirim vardı. Video başında da söylediğim gibi ben de birçok fırça aldım. Nascita'nın fırçaları kıl fırça değil. Hepsi sentetik fırça ama sentetik fırçayı, sentetik kılları öyle güzel ayarlamışlar ki kıl fırça etkisi veriyor gerçekten. Ee, anne meme kanseri e, serisinden, anneler günü değil meme kanseri serisinden iki fırça aldım. Bir tanesi allık fırçası, bir tanesi pudra fırçası. Pudra fırçası geniş yapılı pudra fırçası olarak geçiyor ama gerçekten geniş yapılı değil. Resmen bir allık fırçası kalınlığında. Ama fırçaların sapları küçük olduğu için yan, yanıma almayı planlıyorum. Yanınıza alıp kullanabilirsiniz. Ee, severek aldım. İnşallah severek de kullanırım. Bir diğer aldığım ürün, daha çok vücut için kullanmak istedim ama bunu da aynı şekilde çok vücut için kullanılacak gibi değil. Geniş yapılı olarak geçiyor. Fırça, e, pudra fırçası ama bende profesyonel serisi de vardı bu Nascita markasının. Profesyonel serideki pudra fırçasıyla aynı, yani çok inanılmaz geniş yapılı değil. Yüz için kullanıma uygun, vücut için zorlayabilir. Daha geniş yapılı fırçalar var, onlardan almayı düşünüyorum. Bir diğer aldığım ürün ise gerçekten ihtiyacım olan fiber fırçalardan minnacığı. Ben bunun için kullanacağım diye e, bir sorunuz olabilir. Allık, likit allık kullanıyorum ben genelde. Likit allığı yaymada e, süngerler biraz daha ürünü emiyor, kıl fırçalar yaymıyor. Sentetik bir fırçanı, fırçayla uygulamak e, zorundayız. Fiberlerde zaten fiber fırçalar sentetik ve likit ürünler için çok uygun fırçalar. Çok az ürün emip kolay yaymayı e, vaat eden fırçalar. Minik olması da bana avantaj sağlıyor. Elmacık kemiğimin tam üzerine kullanabileceğimi düşündüğüm bir fırça. Başka ne almışım?
Bir far karıştırma fırçası almıştım. Evet, far karıştırma fırçam da bu. Küçük far karıştırma fırçası. Ee, bu ürün de gayet ihtiyacım olan, kullanabileceğim, seveceğim bir ürün. Onun dışında bir sünger aldım. Nascita'nın süngerleri bu sıralar çok meşhur. Ee, ben de yüzüklü bir sünger almayı tercih ettim. Şu şekilde sünger. Gözenekli bir sünger. Henüz kullanmadım ama ee, çok fazla şişeceğini umuyorum. Şu şekilde kendi standı yüzüğü olan bir ürün. Yıkadıktan sonra kendi yüzüğüne koyup havayla temasını önlüyorsunuz. Bu özelliğini de ayrıca sevdim. Severek kullanabileceğim. Rengi çok hoş olan, rengi de fıstık yeşili bir ürün. Takma kirpik cımbızı aldım. Eğer takma kirpik kullanıyorsanız bu e, çok yardımcı olacak bir ürün. Benim anneler günü alışverişim bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma gördüğünüz makyaj bakimliyiz yuvarlağını tıklayarak abone olmayı unutmayın. Hoşça